Elazığ'da üç bin dönüm alana domates eken Erhan Arıkboğan hasada başladı. Pazarda fiyatların yirmi beş ile otuz lira arasında olduğunu dile getiren Arıkboğan, vatandaşlara seslenerek, "Gelin tarladan sekiz liraya alın," dedi. Elazığ'a yirmi kilometre uzaklıkta bulunan Alatarla köyünde üç bin dönüm alana domates eken Erhan Arıkboğan hasada başladı. Yüzlerce işçiyle hasat yapan Arıkboğan, tonlarca domatesi yurt içi ve dışına göndererek ekonomiye can veriyor. Arıkboğan, ihracatın yanı sıra tarlasını Elazığlı vatandaşlara da açıyor. Domates fiyatlarının pazarda yirmi beş ile otuz lira arasında değiştiğini dile getiren Arıkboğan, vatandaşlara seslenerek, "Gelin elinizle tarlada toplayın, sekiz liraya alın," diye konuştu.
Yani daha faydalı olur. Yani amacımız milletimize, ülkemize faydalı olmak. Burada
Durumdan haberdar olan bazı vatandaşlar, hasadın ilk gününde giderek tarladan elleriyle domates topladı.
e, yapan
Üretici Erhan Arıkboğan, "İlk hasadımıza başladık, üç bin dönümde domates ektik. İlk hasadımızı da iki gün içinde çıkaracağız.
yani daha faydalı olur. Yani amacımız milletimize faydalı olmak.
Görüldüğü üzere aileler buraya gelebiliyor, kendileri topluyorlar.
Bu
Manavdan veya başka yerden pahalı alacaklarına gelip burada tarladan alsınlar.
yapan aile var. Başladığımız
Manavda domatesin kilosunu yirmi beş liraya alıyorlar.
gibi
Buraya gelip kendi elleriyle sekiz dokuz liraya alabilirler. iki yüz liraya dört beş kilogram domates alacaklarına gelip o parayla iki üç kasa domates alabilirler. Bizim amacımız milletimize ve ülkemize faydalı olmak. Burada otuza yakın aile var. Hasada başladığımızda yedi yüz, bazen de dokuz yüz kişi burada çalışıyor. Elazığ halkı fırsatçılara bakmasın.
ülkemize faydalı olmak.
Gelsinler burada ucuza ev, kendileri toplayıp gitsinler. sekiz liraya domates almak varken neden otuz kırk liraya alıyorlar? Bizim iki sıkıntımız var, biri içme suyu şeklinde konuştu. Tarlaya gelerek domates alan Aydın Karaduman, şehirden buraya geldik. Kentte domatesin kilosu otuz liraydı, biz burada kilosunu sekiz liraya aldık. Evimizin ihtiyacını karşılamak için topladık. Domatesler hem organik hem de lezzetli. Herkesin gelmesini de tavsiye ederim. Tarla sahibi de müsaade ediyor, gelip rahat bir şekilde domates toplayabilirler ifadelerini kullandı.
İlk hasada başladık. Buraya biz e, üç bin dönüm falan ektik. İlk hasadımızı Allah'ın izniyle iki gün içinde çıkaracağız. Gördüğünüz gibi zaten aileler geliyor, kendi elleriyle topluyorlar. Kendilerine doğal doğal götürüyorlar. Hani manavdan oradan buradan pahalı alacaklarına gelsin tarladan alsınlar. E manavda otuz neredeyse yirmi beş lira gibi alıyorlar. Buradan sekiz dokuz liraya gelip kendi elleriyle toplayıp gidebilirler. Hani <coughs> şöyle atıyorum, iki yüz üç yüz liraya dört beş kilo alacaklarına gelip buradan iki üç kasa alabilirler. Yani daha faydalı olur. Bizim e, amacımız milletimize, ülkemize faydalı olmak. Burada şu an bu hasadı E, yapan yirmi otuz aile var. Bu yakında şöyle hasada başladığımızda altı yüz yedi yüz kişi, bazen sekiz yüz dokuz kişi buluyor. Gelip çalışacaklar. Bir sürü aile buradan yemek yiyor. Bizim de amacımız bu yani. Buradan Elazığ halkına demek istediğim şudur. Fırsatçılara ön vermesinler. Gelip buradan bedava, ucuza kendi elleriyle alıp gitsinler yani. sekiz dokuz liraya almak varken neden otuz kırk liraya alıyorlar ki? Budur yani. İki sorunumuz var. Bir su sıkıntısı, bir de şebeke sıkıntısı var.
Abi şehirden geldik, otuz liraydı. Biz burada sekiz liraya topladık. Evimizin ihtiyacını karşılamak için tak şehirden buraya geldik.
Ama organik olarak bak.
Evet, gerçekten lezzetli bir domates.
Domates de organik, o fark da var yani.
Gerçekten herkesin gelmesini tavsiye ederim.
Gelip kendi toparlıyor.
Evet. Serbest abi, tarla sahibi de müsaade ediyor. İstediğini topla yani, yok bu çürümüş, bu sağlam bakkaldaki gibi, yok ona elim vurma buna elim vurma diye bir şey de yok. Serbest, organik. Daha bundan lezzetli, keyifli, ucuz bir şey var mı?